Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokak. Çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Hırsım seni korktuğun şey benim hırsım. Evet kızdım kafam sikeyim. Çabuk saklan, silah patlar sadece. Parayı aktar.
İki karakteri var.
Emmoğlu, el oğlu. Arama şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma. Cehennemde Almanya. 5-6 değil Almanya. Burası senin bandana.
Geldiğim yer hatır artık yok, kes o dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer hatır artık yok, kes o dili. Anlamazsın sokak.
Ölüm belgeni çerçevele. Verelim seni bir çek besmele. Adamın seni kertenkele. Sen kör bıçak, ben testere. Köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere. Açtım sokak derdime. Biliyorum çok endişeli. Yürüyordun ama battı gemi. Sattı seni. Beni dinle lan, aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni. Hayatım gitti tatlı rengi. Tacım kızla gitti sana ağır. Benim can mı verdi? Gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Ama bozu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka. Üstüne yağdı mermi.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Artıklarım.